Arkadaşlar benim ayakta duracak halim yok. Odamdayım.
Ben de odamdayım.
Benim odam yok. Ben <laughs> masama gideyim.
Pişt, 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 baksana bir. Bir gün de beraber gidelim mi?
Nereye?
Bilmem. Sinemaya, tatile, yemeğe.
Yuh ama ya, yuh.
Aklını başından aldım galiba. Senin masan orada değil. Burada. Nereye?
Cehenneme gelir misin?
Sinirlenince ayrı bir tatlı oluyorsun biliyorsun değil mi?
Çekil, çekil, çık. Bora Bey. Bora Bey çok acil konuşmamız lazım.
Ben sana gel dedim mi Ada?
Yok ben bir an heyecanlandım, odanıza daldım. Panik atak.
Biliyor musun hayat seninle her an Luna Park'ta olmak gibi Ada.
Oo, bakın bunu iltifat olarak kabul ediyorum. Çok iyiydi, bunu bir daha yapın. Bir dahaki sefere bir daha isterim. Bora Bey, bugünkü boks olayından sonra...
Yaparım. Boks faciasından sonra demek istedin galiba. Çünkü bir şey beceremedik.
Bora Bey yani isimlere takılmayalım ya. İsimler önemli değil, olay önemli. Olaya odaklanalım. Olayımız şu. Bugünkü boks olayından sonra benim Tuğçe ile Rüzgar'ı barıştırmak boynumun borcu oldu. Boynumun borcu oldu vallahi artık yani.
Ne güzel, ne güzel borçlar. Yani sen bu boks faciasının, boks olayının kötü fikir olduğunu kabul ediyorsun yani. Hı? Buradan bunu mu anlamalıyız?
Yani böyle kötüyü yaşaya yaşaya iyiyi buluyoruz, doğruyu buluyoruz.
Hı. Ne güzel.
O yüzden tecrübe oldu. Ben attım cebime onu. Bir daha da tekrarlanmaz. Ben alırım dersim.
Bravo.
Neyse Bora Bey. Ben diyorum ki bir yemek organize edelim benim evde.
Hı. Hı.
Rüzgar'ı çağıralım.
Rüzgar'ı çağıralım.
Hı.
Yemek organize edelim.
Tabii.
Kim çağıracakmış Rüzgar'ı?
Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey.
<laughs> Yani ben geldim o yemeği Rüzgar'ı da çağıracağım ha? Bu mudur?
Siz gelmiyor musunuz?
Ben geliyorum. Anlaşma gereği. Gelmek zorundayım ama Rüzgar'ı çağıramam. Yani sen bana kumpas mı kurdurtacaksın Ada?
Ama Bora...
Aması maması yok. Şirket içinde ama diye bir kelime yok. Bin defa söylettirme. Ben Rüzgar'ı ikna falan edemem Ada. Kendi başının çaresine bak.
O zaman gideyim.
Tabii git. Şimdi giderken kapıyı çalarak çık bakalım.
Hı?
Kapıyı çal öyle çık. Çıkabilir miyim de. Dene bakalım. Yapabiliyor musun?
Çıkabilir miyim?
Heh, çıkabilirsin.
Çok değişik adamsınız Bora Bey.
Oluyormuş bak. Yapınca oluyormuş. Öğreneceksiniz hepiniz şu kapı çalma olayını. Bize Rüzgar'ı çağıracakmışım.
Hadi. Ha. Ay hiç hayatınızda kapı açmamış gibi davranıyorsunuz Tuğçe Hanım.
Ay sen burada mı yaşıyorsun ya? Burası salon mu?
Kapıyı da kapatıyoruz.
Ya ben de ev deyince şey zannettim hani.
Ne zannettiniz? Şato mu zannettiniz? Ev işte, tavanı var, tabanı var, penceresi var. Aa, mutfağı bile var. Her şey var.
<laughs> Wow. Evet pencere var, birazcık oradan hava giriyor da küçücük kızım ya. Sen burada nasıl yaşıyorsun?
De haydi işe koyulalım mutfağa hadi.
İyi tamam.
Oo, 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 oo. Basalım geri, basalım geri.
Ne oldu ya?
Ayakkabılarla nereye? Geri, öyle ayakkabılarla içeri girilmez.
Ay terlik mi giyeceğiz?
İnsan yaşıyor burada. Hadi terlik.
Of. İyi tamam giydim.
Şimdi ben de üstüm başımı değiştirip geliyorum. Siz bu torbaları, şunları içeriye taşıyın, tamam?
Tamam.
Başlayalım bir yerden.
Hadi.
Hadi aldık sizi şöyle. Teşekkürler.
Of. Ya bu böyle mi şimdi tam yani?
Tabii tabii.
Boyundan mı böyle?
Tabii tam olarak böyle. Neyse çok uzatmayalım. Vaktimiz çok yok.
Hı.
Siz salatayı yapmakla başlayın. O kolay. Onu halledersiniz diye düşünüyorum. Ben de ana yemeğe başlayayım.
Hı, yaparım. Ne yapıyoruz biz bunları şimdi? Önce doğruyor muyuz?
Bir fikirle gelmek isterim size. Beni yanlış anlamazsınız. Ben derim ki bunları ilk önce yıkayalım. Bunun pisliği, çamuru, tozu, toprağı vardır yani. Böcek möcek.
Ay!
Yani proteini yeşillikten almayalım değil mi? Böcek yemeyelim.
Nasıl yani bunlar yıkanmış gelmiyor mu bize?
Sakin ol Ada. Sakin ol kızım.
Ya ben yok daha fazla dayanamayacağım ya. Bence biz bir catering çağıralım. Onlar halletsin. Biz niye uğraşıyoruz bu kadar?
<laughs> Tuğçe Hanım, siz şimdi büyük aşkınız Rüzgar'la barışmak istiyorsunuz ya. Ne dedik? Kendi emeğinizle onun için bir şeyler yapın dedik değil mi? Bunu ona gösterin dedik. Yani siz ne diyeceksiniz adama? He? Ne diyeceksiniz? Ben catering çağırdım, sana yemek yaptırdım mı diyeceksiniz? Yoksa ben sana kendi ellerimle yemek hazırladım sevgilim mi diyeceksiniz? Ne diyeceksiniz? Ben burada sizin için uğraşıyorum ama sizin şu yaptığınız yani işimi çok zorlaştırıyor Tuğçe Hanım.
Ya ama restorana gidince de öyle olmuyor mu? Restorana davet ediyorsun, götürüyorsun. Onlar senin için yapıyor, getiriyor. Ne farkı var ki?
Aa, ne kadar doğru bir bakış açısı.
Evet.
Şöyle yapalım. Tuğçe Hanım, benim fikrim var.
Heh.
Siz kuaföre gidin.
Heh. Ay evet, ben de tam saçımı başımı düzeltmek istiyordum.
Şu çok iyi olur. Git saçınızı başınızı yaptırın siz gidin. Harika olur.
Aha.
Hadi ben yemekleri hallederim.
Sen halledersin.
Siz kuaföre gidin. Tamam.
Ha, tamam o zaman ben çıktım.
Tamam. Tamam hadi. Aa, bu nedir ya? Bu nedir? Daha karnını doyurmayı bilmiyor. Gelmiş bana yok evin küçük, yok ölürüm, yok daralırım. Allah Allah ya, uğraştığım şeylere bak. Rüzgar, Rüzgar hep senin yüzünden Rüzgar. Senin için katlanmadığım bir bu kalmıştı, onu da yaptım.
Ya daha yeni gittin. Allah'ım hiç keşke kaybolsaydın. Tuğçe Hanım ya yolu nasıl bulamıyorsunuz? Ha. <laughs> Bora Beyciğim de buradaymış.
Buradayım. Sen kimi bekliyordun ki?
Ben Tuğçe Hanım geri geldi sandım.
Ha, Tuğçe yok. O zaman Rüzgar da yok. Yani sen Tuğçe ve Rüzgar'ın olmadığı bir ortamda onları nasıl barıştırmayı düşünüyorsun acaba?
Tuğçe Hanım buradaydı Bora Bey. Yemek yapmama yardım etti, sonra da kuaföre gitti.
Niye?
Sevgilisine güzel gözükmek için.
Sevgilisinin bundan haberi var mı acaba?
Siz bana laf sokmaya mı geldiniz buraya?
Ay yok, yok, yok. Ben bir anlaşmamız var. O yüzden geldim. Anlaşmamız gereği buradayım. Sen neler yaptın bakayım? Anlat.
Ben çok güzel şeyler yaptım.
Hı.
Ama buradan göremezsiniz, içeriden bakmanız lazım.
Tabii çok isterim. O zaman senin de bunu asman lazım.
Hemen onu alayım şöyle.
Teşekkür ederim.
Bu da annem. Bu da annemi de bir sudan geçirip sirkeli suya koyuyoruz. Buyurun.
Tabii.
Bu ve diğerlerini. Şimdi elimde bu kaldı.
Tamam. Ben bunu bir sudan geçirip sirkeli suya batırıyorum. Tamam. Hı.
<laughs> Güzel koktu.
Değil mi?
Tabii nane hoştur.
Ne yapıyorsun sen?
Salata yapıyorum Bora Bey.
Nasıl yapıyorsun salatayı? Ne koyuyorsun içine?
Bora Bey salataya ne konur? Marul koydum, roka koydum, nane, maydanoz falan işte tamam.
Tamam, çekil oradan. Git, sen yetiştiremeyeceksin belli. İş başa düştü.
Ya Bora Bey ben hallediyorum ya.
Ada, Ada çekilir misin şuradan? Hadi halledeceğim ben. Hadi.
Ha tamam hadi siz yapın buyurun.
Çekil.
Tamam hadi. Hadi yapın bakalım ne yapıyorsunuz ben göreyim.
İzle ve gör.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.